Rüyada koyun kesmek. Rüyada koyun kesmek, genellikle önemli bir dönemin kapanışı ve yeni başlangıçların işaretidir. Koyun kesmek, fedakarlık, kurban verme ve arınma anlamlarına gelir. Bu rüya, zorlukların geride kalacağı ve hayatınızda temizlenme, rahatlama süreçlerinin başlayacağına delalet eder. Aynı zamanda, sevdikleriniz için fedakarlık yapacağınızı ve manevi olarak güçleneceğinizi gösterir. Bazı yorumlarda, maddi kazanç ve bereketin artacağı da ifade edilir. Bu rüya, zorlayıcı süreçlerin sonuna gelindiğini ve hayatınızda yeni fırsatların açılacağını anlatır. Rüyayı gören kişi, geçmişte yaşadığı zorluklardan ders almalı ve onları geride bırakmalıdır. Fedakarlıklarınızın karşılığını alacak, ruhsal olarak arınacak ve güçleneceksiniz. Ayrıca, aile içindeki bağlılıkların artması ve maddi açıdan rahatlama yaşanması beklenir. Sabır ve inançla hareket etmek, sizi daha güzel yarınlara taşıyacaktır. Gelecekte, zorlayıcı ve yoğun geçen dönemlerin ardından rahatlama ve huzur bulacaksınız. Koyun kesmek, hayatınızda yeni başlangıçların, başarıların ve bereketin habercisidir. Manevi olarak da güçleneceğiniz, sevdiklerinize destek olacağınız bir süreç olacaktır. Zorlukların üstesinden gelerek, daha bilinçli ve kararlı adımlar atabilirsiniz. Ayrıca, maddi anlamda da şans ve fırsatlarınız artacaktır. Geçmişte yaşanan fedakarlıklar, zorluklar ve mücadeleler, bugünkü güç ve olgunluğunuzun temelini oluşturur. Bu rüya, geçmişte yaptığınız özverili davranışların sizi olgunlaştırdığını ve hayatınıza olumlu yansımalarını gösterir. Yaşanan zorlukların üstesinden gelerek, deneyimlerinizi büyüme fırsatına çevirmişsiniz. Bu durum, gelecekte karşılaşacağınız zorluklarda daha sağlam durmanızı sağlayacaktır. Rüyada koyun kesmek, fedakarlık, arınma ve yeni başlangıçların simgesidir. Geçmişte yaşanan zorlukların ardından manevi ve maddi açıdan güçlenerek, gelecekte başarılı ve huzurlu bir dönem sizi beklemektedir.